Selamünaleyküm değerli tespih sever arkadaşlar, abiler, kardeşler. İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün güzel bir video yapmaya karar verdim. Önüme gelen bize Allah'ın lütfu güzel doğal malzemelerin bazıları var. Gelir gelmez zaten bir kuka bir narçıl gitti. Diğerinde şu üçü kaldı. Zaten gelen ilk 5 tanesi daha satılmıştı hızlı bir şekilde. Bunlar İsmail Erol ürünleri. Yani el yapımı değil ama atölyeden çıkma ürünler. Ama gerçekten hani usta işini diyecek şekilde, hak edecek şekilde olan ürünler şakır şakır. Hani benim hoşuma gitti şahsen. Bazı kukalar vardır hani içi çok boştur. Bazı kukalar vardır içi çok doludur. Dükkandayken zaten size bu boş tarz kukaların bazılarını da göstermek isterim. Mesela piyasada şu tarz kukalar satılıyor 40 liraya, 50 liraya. Mesela bazen mezatlarda görüyorum çok hızlı tükeniyor. Şu tarz kukalar. Bu zaten olduğu yerde renk almış. Ama şu iç kısımlarında küçük hataları olduğu için iç kısımları çekerken direkt parmaklarının altına batıyor, rahatsız ediyor. O yüzden hani çekim o kadar güzel olmuyor ama şu tarz hani <clears throat> usta işi kapsül ürünler. Yani usta işi demeyeyim de atölye işi diyeyim size. Bazı arkadaşlar bunları da plastik diyecekler büyük ihtimalle. Bundan adım kadar eminim. Tabii bu bir ağaç var. Ağaç da Brezilya'da yetişiyor genellikle. O ağaç plastik eriyor. Dünyaca yerli bir ağaç denilen bir şey. Zaten kukayı yıllardır anlatıyoruz. Bütün ustalar yıllardır faydalarını anlatıyor. Hani artık dillere vurulmuş bir şey. Yani sadece tespih satılsın diye bunun faydası anlatılmıyor. Gerçekten etkileri var. Tabii ben bu aralar kullanamıyorum kuka. Mesela gerçekten el yapımı kukalar da var. O şimdi benim koleksiyonumda. Sağ olsun tespih dün, yani DK Dündar abimiz güzel bir kuka hediye etmişti bize. O duruyor. Yani kuka gerçekten adam çok güzel yapmış. Sisteminden tutun her şeyine kadar. Ya tamam, diğer tespihlerden mesela örnek diyorum. Sıkma kehribarlardan, ateş kehribarlardan bu tarz bir tespihiniz olabilir. Bunun sistemlisi ya da sistemsizi fark etmiyor. Çünkü hani ya da usta işi normali fark etmiyor. Hepsinin çekimi aynı. Mesela şu gördüğünüz 40 liralık bir tespih. Mesela daha kaliteli olan tespih de var. Şöyle mesela 250 liralık olan bir tespih de var. İkisinin çekimi de aynı tarzlara yakın. Sadece hamuru farklı. Ama kukada öyle bir şey yok işte. Kukada gösterdim. İki tip kuka var. İki tip kuka var. Mesela şunun çekimi direkt ellere batıyor. Tabi ilerleyen zamanda düzelir ya da güzel bir torna bulduğunuz zaman bunları işletebilirsiniz ya da şuralarını hafiften zımparayla aldırabilirsiniz. Ekstradan cila falan derken sizi uğraştırır. Ama usta işinde öyle bir dert yok. Çekimi gerçekten hani sertleşmiş bir hamur. Kuka hani adamlar gerçekten kukanın en güzel yerinden yapmışlar, atölye olarak çalışmışlar. Dog kuka dediğimiz. Şöyle. Bir de kukaların kilit havşası, ondan sonra nasıl diyeyim yedek Kilit habbeleri falan oluyor. Ondan sonra gerçekten güzel, daha güzel ürünler de oluyor. Ben de Muhammed Göktaş, Konyalı bir ustanın kukası daha var. Biraz iri kıyım ama hani ele oturuyor. Gerçekten çekimi de çok güzel oluyor. Onu zaten diğer videolarımda göstermiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Şu tespihe bakmanızı istiyorum. Gerçekten hani tamam, sadece bu kuka için bahsetmiyorum. Mesela Ahmet Özdemir var. Ondan sonra daha farklı bir sürü ustamız var bizim kuka için. Hani atölyeden çıkan hem de fiyat olarak uygun olan. Hani kapsül yaptıkları zaman hani çekimi biraz daha, bir tık daha rahat oluyor. Mesela bendeki şeydi, Base'iydi. Base'i biraz daha çekerken seni zorluyor. Biraz daha hani büyük olduğu için. Ama bu hoşuma gitti. Sıradaki ağaç olarak narçıl plastiğine geçiyoruz. Hani plastik plastik deniliyor ya. Şimdi ben bunun bir tane Ahmet Özdemir'ini aldım. Kılıç Tespihçilik'ten. Bu da İsmail Ero'nun şu an elimde olan. İki tane Ahmet Özdemir'ini aldım. Ahmet Özdemir'in şeylerini çektikten sonra tabii bunlar da aynı şeydi ama bu Ahmet Özdemir'in ölçülerinden bir tık daha küçük. Narçıl gerçekten başarılı bir ürün. Hani kim yaparsa yapsın. Mesela geçenlerde Murat abimiz yapmıştı, Monşer Murat. O da görüntüsünden çok güzeldi. Pembe, direkt o imamesini pembe yaptı. Sistemli yaptı ve onu bizim WhatsApp grubumuzda satmış olması lazım birine. Yeni malzeme almak için tabii sattı. Narçıl işlenmesi en zor malzemelerden biri diyor ustalarımız. Mesela Murat abi de bunu geçen değindiğimizde sohbetimizde söylemişti. Bunu sizler de izlediyseniz eğer biliyorsunuzdur. Narçıl genellikle yere düştüğünde ya da bunu sert çektiğinde cebindeyken falan kırılma şansı olabiliyor. Hele işlenirken direkt tak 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 kırılıyor. Çünkü çekimi de o kadar güzel ki elde kayıyor. Bunun bir tanesini Kamil kardeşime nasiplendirdik. Fiyat isteyen olursa zaten direkt buradan vermem yanlış olabilir. Tabii kişiye özel fiyatlarım yok asla. Herkese aynı fiyat. Ama buradan fiyat vermem. Niye diyorsunuz hani buradan fiyat ver, buradan fiyat ver, direkt fiyatlarını ver. Buradan fiyat verdiğim zaman hepiniz öğrenmiş olacaksınız. Etkileşim olmayacak. Teker teker yazdığınız zaman en azından etkileşim olmuş oluyor. Herkes fiyat soruyor. Fiyat sorduğunda diğer ürünlerden de faydalandırabiliyoruz. O yüzden genellikle herkes özelden iletiyorum, özelden iletiyorum der. Bunun açıklaması geçen aklıma gelmemişti. Hep aklımdaydı ama aklıma <laughs> gelmemişti. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Narçıl Hindistan cevizinin sütünün o suyu var. Hindistan cevizinin içinde suyu var. Toprağa karışıp da damla kehribar gibi yıllarca beklemesinden olan bir şey deniliyor. Normalde o ham madde çıktığında kuka gibi bir şey oluyor. Kukaya benzer bir şey oluyor. İçini kestiğinizde beyaz oluyor. Sadece farkı bu. Renk aldığı zamanlarda tabii ham maddesi nasıl renk alıyorsa bu da renk alıyor. Yavaş yavaş renk alıyor. Mesela bu kılıç tespihçilikten aldığım Narçıl mükemmel bir şekilde renk alıyordu. Tabii bu narçıllara bakacağız. Eğer narçıl isteyen olursa ekstradan biraz daha narçıl getirebilirim ama eşime, dostuma, arkadaşlarıma gerçekten narçıl öneriyorum. Çünkü narçıl gerçekten hani çekimiyle, görüntüsüyle çok güzel bir ürün. Benim hoşuma gitti. Hani normalde Murat abi, Monşar Murat abiyle bir sohbetimiz arasında kendisi elinde narçıl tespih vardı. O gün çok güzel bu narçıl. Gerçekten hak ettiği değeri görmüyor. Kimse bunu bilmiyor falan demişti. Ben de bir merakımdan hani görüntüsü o kadar hoşuma gitmedi. Direkt elime aldım. Az çektiğim için yine hoşuma gitmedi. Direkt ben bunun tespihin siparişini verdim narçıl olarak. Sonra geldiği zaman gerçekten Murat abinin dediği kadar, hatta daha fazlası varmış. Hani çektikçe insanı rahatlatıyor. Gerçekten hani tespih çekiyormuşum diyorsunuz. Rengi zaten muazzam. Renginin güzelliği şöyle. Bu da İsmail Erol. Tabii ben hep aynı ustayla çalışmayacağım. Farklı farklı ustalarla çalışacağım. İlk önüme İsmail Erol ustamız geldi. Atölye sahibi olan bir insan geldi. Ondan sonra sırayla belki Ahmet Özdemir gelir. Ondan sonra belki Serkan Kaya gelir. Hani farklı farklı ustalarla çalışmak istiyorum. Elimde maksat her ustanın ürünü olsun. İlerleyen zamanda kendi dükkanımı kapattığımda her ustadan bir tane tesbihim olsun istiyorum. Yani çünkü genellikle zaten aldığım her tespihten bir tanesini kendi koleksiyonum için ayırıyorum. O yüzden hani sırayla her ustayla çalışmaya özen göstereceğim. İstediğiniz her ustadan, istediğiniz her ölçüden elimde olan tespihlerim olacak. Tabii sizlerin de istediği, önerdiği farklı yeni ustalar falan varsa benim için güzel olur. Damla Kehribar'a da girmeye çalışacağım ilerleyen zaman ama Damla Kehribar'a kendi koleksiyonum için gireceğim de isteyen olursa da yine tekliflere açık olacağım. Bilmiyorum, şu gelen 4 tespih benim hoşuma gitti. Sesi de inşallah sizin hoşunuza gider. Bunları da Instagram sayfamda Moz Tespit'te zaten paylaşacağım sizler için. Adam gerçekten başarılı yapmış ama hani aynı tip ya, aynı tip. Ahmet Özdemir'in, Serkan Kaya'nın kukaları, narçıllarıyla aynı tip, aynı ebat. Bilmiyorum yani. Ve bunlar çok güzel renk alır. Kuka severlere, narçıl severlere ya da doğal severlere buradan selam olsun diyelim. Aklıma başka birkaç şey daha vardı bu videoyu çekmeden önce. Bu farklı videolarda çekmeye çalışacağım. Aklımda olan şeyleri tabii video esnasında heyecandan dolayı unutuyorum ya da bir anda çok tespih görünce mutlu oluyorum. O yüzden de unutuyor olabilirim. Şuraları, şu gördüğünüz kısımlar Katelin diye geçiyor. İsmail Erol ustamızın imzası bize küstü.
Dönmüyor bize. Bu arada hani canlı yayınımızda da stopaj neydi? Hala söyleyemiyorum onu ya. Hep aklım paraya gidiyor biliyor musun? Stopajda da takılı kaldım. Yayınımızı biraz sabote etmeye çalışan insanlar, arkadaşlar var. Bunun amacı nedir hiç bilmiyorum. Genellikle hani biz değişmedik, hep aynıyız. Dükkan varken de, dükkan yokken de, YouTube'da takipçimiz 100 iken de, 1000 iken de, 3000 iken de. Hani bir de son bir çekilişe de katılırsanız, hani o çekilişin de zamanı bitecek. Cuma günü çekilişi de açıklayacağız. Katılırsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Niye mutlu etmiş olursunuz? Çünkü hani çekilişte vereceğimiz tespih boru değil. Gerçekten hani güzel tespih her zaman hani üzerine koyarak artık yeni çekilişler de yapacağız. Hani verdiğimiz fiber çekimi gerçekten mükemmel olan bir tespih. Uğur abi sağ olsun. Sırada büyük ihtimalle Fatih abi ya da Onur ya da birkaç kişi daha olacak, çekiliş yapacaklar, sponsor olacaklar. Kuka NL abimiz var. O da sponsor olacak. Sırayla sizler için sponsor bulmaya çalışıyorum. Sponsor buldukça tespih çekilişlerimiz olacak. Videomuz bu kadar olsun. Tane tespihleri tanıttık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.